Herkese merhabalar. Konumuz çocuk bisikletlerine takılan denge tekerlekleri. İki yanına ikişer tane, birer tane ve bunların iki tane şu şekilde aparatı var. Bakın şu çentiğin esprisi şuraya denk gelmesidir. Bu buraya denk geldiği zaman tekerlek sağa sola dönmez. Yani bunu böyle koyarız. Bunu da buraya bu şekilde takarız. Aynı şekilde diğer tarafta da somun arkasında kalan boşluğa denk gelecek şekilde şu çentiğin oturtulması lazım. Aksi takdirde bu hareket eder. Bu tekerlek böyle böyle döner, sabit durmaz. Bunu buraya oturttuktan sonra şimdi artık ters bir şekilde bunu sıkmıyoruz. Bunu düz çeviriyoruz. Düz çevirdikten sonra sıkacağız. Ki bu iki denge tekerleği asıl hareketi sağlayan tekerleğin havada kalmasına sebep olmasın diye. Ben bunu özellikle bir miktar da yukarıda bırakıyorum ki şöyle bir salınım olsun. Bu salınım çocuk sürerken daha bir dengesini sağlamaya çalışmasına sebep oluyor. Şimdi sıkacağım. Biraz sıktıktan sonra da bu yükseklik ayarını yapacağım.
Evet. Görüldüğü üzere biraz şöyle hareket ediyor. O da istediğim şey. Evet. Artık hiçbir yere hareket edemez. Bu kadar. Herkese kolay gelsin.